Arkadaşlar şu an ormandayız, çam sakızı bulduk gördüğünüz gibi. Şöyle güzel ama şurada, şurada bakın Yaşar Gülkaya da bir şey bulmuş. Şimdi ağacın gördüğünüz dibini, şimdi yukarı doğru yavaş yavaş bakıyoruz. Sakız var mı diye. Bakın burada doğru gümüşe görünmüyor, pek bir şey görünmüyor. Şimdi yana geçiyorum. Sürp <laughs> sürpriz burada bakın arkadaşlar şu sakızlara bakın. <laughs> Görüyor musunuz? Yukarı doğru bitmiyor daha buradan görünmüyor bitmiyor. Sakız dolu. Sakızın ne kadar büyük olduğunu size anlatamam ki o kadar büyük ki. Bakın elim şu. Elim kadar. <laughs> Üç tanesi zaten bir bardak. <laughs> Baba ne diyorsun Bursa'dakiler izlesin mi bunu? Yok. <laughs> Biz böyle bulduk mu böyle buluruz. Işte. Asla abi böyle. Her şimdi şey diye... bir çay sigara balası yaparız. Heh, şimdi hak ettin sen. Daha tepeye çıkmadık daha az kaldı. Hala, hala sakızın gerisi yukarıda. Hadi hayırlı günler.